Ya halk ekmeği siyasi bir olay. Ben oy alacağım 75 kuruş. 75 kuruş o ekmeği mal etsin, ben fırıncılığı bırakırım. O 75 kuruş o ekmeği yani sattığı ekmeği mal etsin, ben fırıncılığı bırakırım. Bimlere, Halkmallara, Çamlık denilen sevgili bir tane tünelcimiz var. O biçim. 1 liraya mı veriyor? Kaç kuruşa veriyor? Neye verdiğini bilmiyorum. 125 kuruş ekmek. Buraya yanında biz de 165 kuruş ekmek satacağız diye şey yapıyoruz. Bütün bayat olarak. Ya şu bizim yani israfımız bir ülkeye bakar. Bir ülkeye bakar. Günde bana hiç gelmediği zaman 300-400 tane bayat ekmek geliyor. Bir tane arkadaş geliyor diyor ki ayda sana 500 lira, 600 lira, 700 lira, 800 lira vereceğim. Ondan yani bir aydan beri ne görüyorum adamları ne şey diyorum. Yükleyip yükleyip gidiyor, görmüyorum bile. Al unun çuvalı 120 liraya falan çıktı şu anda. Trakya, Konya'sı 125-130 lira. Buğday, Türkiye'de buğday var diyoruz. Tam hasat zamanı zam olur mu yani? Hasat zamanı bu öyle bunlara zam geliyor. Şimdi diyorlar ki avukatlar buğday toplamış, doktorlar buğday toplamış. Böyle bir şey ben yeni duyuyorum. Ciddi diyorum, bunu duyuyorum ben ya. Avukatlar diyorlar buğday toplamış, doktorlar buğday toplamış. Görülmeyen bir şeyler ya. Bir şeyler dönüyor yani. Var, var. Yani ben şimdi açık söyleyeyim yani. Tamam ben misal değilim, ben vermiyorum ama duyuyorum. Adam 60 kuruş, 70 kuruş. Ha, bilakis şu kara fırın denilen mahluklar. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu odun fırını adı altında ama doğal gaz yakıyor. Odun fırını yazıyor. Ben buna karşıyım. Bunu nereye şikayet olacaksa bunu şikayet etmem lazım. Odun fırını yazıyor ama doğal gazla çalışıyor adam. Ya bu şey değil mi yani? Haksız rekabet değil mi yani? Doğal gazsa doğal gaz. Odunsa odun. Ama adam odun yakmıyor, şey yapmıyor, doğal gaz yakıyor. Tabelalarında yazıyor. Odun fırını. Böyle bir şey ben daha yani yeni görüyorum ya. Olmayacak davalar ya. Ya şimdi şöyle bayi yani bakkal bırakmadılar da. Şimdi git her sokakta Şok, BİM, A101, Hakmar her sokakta. Bunlar bayi diye bir şey bırakmadı. Ben senelerin fırıncısıyım. 10-15 tane bayim var. Bu adam da yani şimdi şöyle ekmekte 40 kuruş 50 kuruş kazanmazsa yürütemez. Yazıyor ediyor. O bir gibi kasadan geçmiyor. Onun için ben yani şimdi şöyle 40 kuruş 50 kuruşu fazla görmüyorum. Aa 70 kuruş 60-70 kuruş bu fazla. Bakkal senden zorla almıyor. Bayi senden zorla almıyor. Sen kendin veriyorsun. %25, %30 kuruş almaya çalışıyor adam. Yani bu 1500 liraysa ekmek. Diyor ki böyle böyle yani. Bunun hesabını yapıyor. 30 kuruş Diyor ki böyle böyle 50 kuruş bana vereceksin. 1 lira sana yeter. Zam geldikçe onlar da kendileri bir şeyler istiyor yani. Bizim normal fırınlarımız 1500, 1750 diyor ekmeği. O gidiyor diyor ki 1.20, 1.25, 55 kuruş, böyle bir şey yok yani. Ha o adam diyor ben seneler önce de ben diyor KDV alsam bana yeter diyor. Hani bir zamanlar biz katkıcılık da yapıyorduk, şey yapıyorduk Ankara'da. Adam diyordu ki böyle böyle bana işte senede diyordu KDV'yi alsam ben 150-200 lira 300 lira neyse bu bana yeter diyordu. Bayi kârı o rekabet yapıyordu. Benim elimden gelse ben şu şey marketlere ekmek sattırmam. İsraf da olmaz bu kadar. Ekmek fiyatları bu kadar da artmaz yani.